Kacmazfiyat YouTube sayfamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyma makinesi yedek parçalarından e, bir iki ürünü göstereceğim. Evet, elimde şu anda otuz iki numaralık bir e, kıyma makinesi aynası var. Bunun delik çapı da on milimetre. Her bir deliği on milimetre. E, genellikle bu kalın kıyma çekmek isteyenlerde e, kullanılan bir ürün. Evet, ürünümüzün çapı baktığımızda on santim. on santim geliyor. Kalınlığı da bir santim. Evet arkadaşlar, bunlar çeliktir. Ee, uzun süre pas yapmaz. Ee, aynamız bu. Bir de bıçağımız var. Yine Doğan Çiftel. Açalım. Gördüğünüz gibi otuz iki numara bu da. Şurada da damgası olur. Evet arkadaşlar. Ee, bunun da ölçülerine bakalım. Baştan sona dokuz santimetre. Evet, dokuz santimetre baştan başa. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Sağlıklı günler.